Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet. Kanalın kralı. Sen de desene.
Eee doğru. <laughs> Unuttum. <laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün Kuzey'in kanalının videosunda bir tane konu konuğumuz daha var.
Dur, ben bunu konuşturmam gerekiyordu. <laughs>
Bugün Kuzey'in okulda arkadaşı benle birlikte video çekeceğiz. Adım Yunus Emre. Evet, çok vakit kaybetmeden videoya başlayalım o zaman.
Tamam.
Hangi etki?
Oğlum kendini görüyorum lan senin. <laughs> Neyse.
<laughs> Hadi hazır.
<laughs>
Evet, ilk savaşımız Hayalet Dalgıç Rico olacak.
on üç küp alacağım. on üç küp, on üç küp, on üç küp.
Evet.
Oğlum çıldırmaya geçtiğimizde biz yenilmez moda yani. O kadar zordu ki la.
Ama takım arkadaşlarımız güçlü bak. En iyi kişilerden.
Oğlum ya Burka ne? <laughs> Ya harbi güzelmiş.
Kanka nasıl becerdin hemen?
<laughs> Sus. Ya deme lan. Oğlum Rico işte çok güçlü.
Neyse bir şey olmaz.
Çok güçlü.
Doğarsın tekrar. Abo abo abo. Kötü vuruyor he. Allahu Ekber. Ya çok şey atıyor ya.
Oğlum bir dakika lan.
Bir zamandan sonra karışıyor.
Şey acaba ben ben Supercell olsam diye video mu yapsam?
Abartma. <laughs> Adamlar da seni Supercell sanacak.
Harbi. <laughs> Oğlum bu ne?
Kanki. <laughs>
Ama bence Supercell olsaydım güzel kostüm getirebilirdim.
Oha. Evet arkadaşlar, bu arada yorum yorumlara Brawl Stars'taki en sevdiğiniz karakteri yazın.
Aha.
Biz de okuyalım.
Bu arada bir şey söyleyeceğim lan. Niye eğer videoya atıyorum da niye yorum yapmıyorsunuz? Ulan!
Çok büyük saygısız. Av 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 av.
Yüz canım kaldı. Of of ey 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 of ey ey ey.
Kanka öleceğim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bismillah bismillah. Of.
Av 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 bu ne?
Oğlum ben nasıl, nasıl kalıyorum? Ben bu imkansız normalde. Ya bayağı imkansız değil mi? Kanka kaç cephe kullandın?
Ya, o nasıl oldu?
Oğlum bu çıldırma değil ki.
Yani.
Öfkelenme bile değil.
Yani. Nasıl oldu?
Oğlum niye senin için?
Kanka benim kafama, benim kendi kafama silah düştü.
<laughs>
<laughs> Tamam o zaman
Oğlum zaten a, sen niye böylesin lan? Niye Rico? Oğlum bir dakika lan.
beni bununla yenmeleri beni bununla yenmeleri imkansız. En sevdiğim karakter Rico benim.
De beni şu an neler yemeyecek biliyor musun?
Hı.
Ee, Frank.
Frank mı alacağım?
Frank'la ne yapacağım sence? Tahmin et.
Donduracağım. Ya da kendine çekeceğim.
Hayır, donduracağım.
Tamam. Hadi bak.
<laughs> <laughs> Aslında Finx de seçebilirim.
<laughs> Kanka Finx bu etkinlikte kötü olur ya.
Ama Finx. Ya oğlum ya Finx yani şu ana kadar en kötü karakter olabilir.
Yok Finx iyi de ama bu hayalet dalgıç Rico'da kötü olur. Çünkü hiç hasar vermez.
Aa! Ula.
E şu an yani hay
Ya şu Rico'ların mermileri var ya.
ya şu an hayalet yani şu an hayalet hayalet dalgıç.
<laughs> Kabul de atacağım. Oğlum niye şey yaramadı? Bu yetmiş canım kaldı.
Oh my god, oh my god, benim benim bin yüz canım kaldı.
Aa! bin yüz mü?
Oha ya.
Oo bayağı az yani.
Ya bu büyük top çok hileci.
Aa! Aa! Aa!
E dondursun.
Oğlum bu balıklar beni bulamadı. Enayi, enayi mi lan bu?
Kanka ma ne kanka maymuna mı dönüşüyor? Aha adam hiper şarjı bastı. Aha kanka kaç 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 kaç.
Kaç, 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 kaç. Beni burada bilemezler.
Deli run run dı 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 dı.
Enayiler çünkü.
Salak açar ki orayı. Tamam geldim kanka geldim. Sıkıntı yok. Allahu Ekber Allah.
Allah de, Allah de.
Çık kanki.
Bismillah, bismillah. Arkamda balık kovalıyor.
Oh my god please. No. Oh.
Oğlum niye donmuyor?
Oh, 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 vallahi öleceğim.
Seçtiğim etkinlikteki en kötü ciddiyet tasarım.
Kanka sen Frank'i al, al aldın ya bence.
Ne diyorsun oğlum? Türkçe mi konuşuyor? Belli değil.
Yanlış yaptım bence Frank'i aldın. Oh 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 oh.
Evet. Donar sanmıştım. Anam herkes okulmuş la.
Anam anam. Oy oy oy. Ah! Ya o nasıl oluyor ya? Küçük toptan iki, iki, iki tane hasar yedim.
Oğlum.
Hesaplaşma oynayalım kanki.
Kanka.
Hı.
Aslında Finx'le ben kazanabilirim.
Hı.
Finx olur.
Tamam o zaman hesaplaşma açsana.
Şunu bir güçlendiririm hocam.
Evet arkadaşlar tatlı kedimi aldım ben.
Tamam. Evet tamam. Bununla iyidir.
Kitim arkadaşlar kiti daha bir hafta önce çıkardım, aldığım kostüm. Bu normal. Cowboy Billy, Tekir Kit, Patiska Kit, Guismo Kit, Si Siam Kit. En sevdiğim bu oldu.
Hı.
Hesaplaşma alsana kanka.
Bu bence... Ha tamam.
Çünkü Finx'le Kit gitmez orada. Hesaplaşma çift. Tamam.
Kanka e, bence çift hesaplaşmada ne olur ya?
Sen istediğini alabilirsin kanka.
Bence gözümü Ems yok, Ems çok kötü bir karakter.
Bence güzel ya. Uzaktan vururken çok hasar veriyor.
Nanu, Nanu bayağı uzaktan.
<laughs> Kanka Nanı.
La bu değil, bu değil yani, bakmayın yani, ayıp ayıp.
Nani. Kanki Nanı. Nani. N
Ya iyi de oğlum bak ben Japon'a geldim. <laughs>
Nani yanlış, Nanı doğru. <laughs> Hazır.
Oğlum bir şey soracağım.
Heh.
Yani o kız o kız kostümüne bakmayın yani.
<laughs> Ayıptır söylemesi.
Brawl Stars'ın yani evet çok ayıp.
Neyse. Evet başladık.
Bir dakika.
Kaza falan var ya, güçlüler.
Oha.
Neyse.
Düşünsene lan. Ben var ya bin dokuz yüz doksanlarda bir video çekmişim.
Evet. Evet.
Sonra
Hı.
e,
Allahu Ekber.
üç bin yirmi beşe var ya, üç bin yirmi beşe ekliyormuşum. yirmi beşe yirmi beşte ek-, ekliyormuşum.
Kanki yardım.
Ne eski video olurdu lan o?
Kanka yardım. Tamam.
Dünyanın en eski tarihi videoları olurdu.
Uy kanka gördün mü lan planı?
Kanka bu niye böyle?
Bilmiyorum ki.
Ha, içini...
Kanka içinden niye geçmiyor öyleyse?
Evet yani haklı. Brawl Stars. Ulan sen hile mi yap?
Supercell.
<laughs> Baksana.
At patilerini kit yavrum.
Bak patileri de biraz da... Ya patilerin biraz da gi-, gidecek oğlum.
Ah, lan o oha. Kaç tane?
Sizi korkaklar gitmiş oraya saklamış.
Kanka kaç tane ulti kullandı adam ya.
Bak merak etme kanka.
Kanka ya.
Ben şimdi ne yapacağım onlara?
Kaç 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 ölürsün kaç.
Oğlum sen ne diyorsun?
Kaç oğlum kaç.
Ne yap?
Ya.
<laughs> Oğlum. Ultimi kullanırım diye sanmıştım. Enayi, onu öldürürüm.
Allahu Ekber. Oy öldürdüm.
Onu öldürürsün kanka.
Yok oğlum ona, oraya gidersem o bana tek atar şu an ultisiyle.
Harbi aslında.
Ben kaçayım.
Ben de olsam onu öldürürüm şu an.
Ben kaçayım, en son öldüreceğim onu. Dur dur. Benim bir ultim de olsun. Sen naneyi yedin. Ha orada Poco ile Edgar var la.
<laughs> Bak gel lan. Oğlum beni birisi niye pok... <gasps> Oha oğlum ya.
Kanka ben artık atlıyorum Griff'in üzerine.
Aa! Allah belanı, seni turşu yedirdiler.
Ah. A ama bir olmasa öldürürdüm ben onu. Bir olmasa öldürürdüm.
Abi ya. Şu bir nerf yapsınlar lan.
Takım arkadaşı vardı, o yüzden uzaklaştım. Yoksa öldürürdüm. Tamam kanka o zaman efsane kostümümü açtım ben.
Kanka benim de bir efsane kostümüm vardı da açamıyorum.
<laughs> Şu en sevdiğim şu şekerci Leon.
Efsane kostümü göstereyim mi? Bu. Ne alsam lan?
Hmm.
Sen seç.
Tamam ben seçeyim. Cordelius al bence.
Hmm, kostümü iyi gitmez ama neyse.
Cordelius güzel kanka, aksesuarla falan donduruyor ya.
Yerine yok.
Kanka sana Leon'daki kostümlerimi göstereyim mi? Kanka sana Leon'daki kostümlerimi göstereceğim.
Ha?
Bak şimdi.
Tamam, bakıyorum.
Gel bir.
Bekle dur.
Bak şimdi Leon'daki kostümlerime bak.
Leo, Leon'a bakacağım.
Şey, şimdi tamam, köpek balığı ilk öncesi.
Dur gel sen bir menüye, ben sana göstereceğim.
Tamam.
Ha bak. Bu normal. Köpek balığı Leon, dinozor Leon, şekerci Leon, sokak kedisi Leon, gratifi Leon. En sevdiğim şekerci Leon benim. Hazır.
Harbi. Bekle kanka. Ben de bir Leon seçeceğim, bir şeye bakacağım.
Seç bakayım.
Leon. Leon.
Kanki bu herkesten bin basar ya. Çok güzel o.
Oğlum bu daha iyi biliyor musun?
Mecha Leon.
Bu baya güzel.
Anam biriktir bunu al. Gölge Mecha Leon.
Aslında otuz bir elmasım var. otuz.
Tamam. Bir
Aslında ee,
bir on elmas daha al, sonra bir on yani yirmi elmas alırsan alabiliyorsun onu. Neyse hazır hadi.
hazır. Tamam. Şu elmas gelsin, onu alacağım. Onu alacağım. Kanka aşamalı oynuyor mu?
Ne?
Ee, bu maçtan sonra aşamalı oynuyor.
Tamam oyna.
Çünkü aşamalı da yükseldi. beş elmam beş elmas alacağım.
Evet.
Elmam değil bu arada yalnız.
Bu kaçıncı maçtı?
Ee,
Evet arkadaşlar bayağı bir maç oldu.
<laughs> sayanlar yoruma yazsın lan.
Siz de bunu... Heh.
Kalp atarım. Yok. Hepsinize kal- kalp atacağım.
Şöyle aksesuarımızı atalım.
Ee,
Ne yaptı lan onlar?
oğlum kesin Tara vardı.
Ya bu bir salak ya.
Oğlum bir seçenler bazen beyinsiz olabiliyor.
Aynen. Oy.
Ama Kenji seçenler bir pro.
Kanki öleceksin sen.
Harbi öleceğim.
Aha evet.
Bak. Ey.
Lan. Aa.
Evime gittim, şeker aldım.
Aa. Hoppala. Oy. Kanka al onları.
Bak sen de. Ulan.
Kanki.
<coughs> Oğlum ya bir de gaz maskesi takılı. Ben bundan nasıl zehirlenebiliyorum? Oğlum bir dakika. Oo, oo adam ne seçmiş? Adam oğlum neydi ismi yeni kalem? Yeni karakterin ismi neydi?
Şey. Ee, unuttum ya.
Ziggy.
Ziggy ha Ziggy.
Adamın birisi Ziggy seçmiş.
E kanki çıkartabilir. on dört kutu açmıştır belki.
Oha lan oğlum.
on Kanka on dört tane Ziggy kutusu açınca zaten.
E eyvah eyvah.
Ah, ah, zor. Rosa. Kanki hayır hayır hayır.
Ya oha ya. Oğlum niye böyle?
Neyse bir şey olmaz ya. Ee,
Oha iki.
ee, ne seçsem? Sen önersene bana ne seçeyim.
Kanka. Ee, bekle dur. Tamam. Kanka şey şey seçeyim mi?
Ne?
Ee, neydi işte?
Aşamalı. Tamam seç.
O, heh. Tamam aşamalı güzel.
Tamam o zaman pro karakterimle girirsin.
Kanka, kanka seçmene gerek yok ya.
Biliyorum kanki oradan seçiyoruz ama ben yine de kazanalım diye yani sevdiğim karakterlerden birini seçeyim.
Neyse. <laughs> Neyse, herkesin ilgisine saygı duyuyorum.
Kanki ben burada Şeyi alıyorum ya. Ben burada baz aldım.
Savaşla mı lan?
Ben baz aldım.
Ben sekiz bit sekiz bit ay ne sekiz bit Leon Leon.
Baz aldım ben. Kanka hızlı. Süre bitiyor.
Kanka ben nanım bu.
Draco mu? Tam seç.
Ha Draco ya.
Oynamayı biliyor musun Draco ile?
Bilirim. Kardeşimden öğrendim.
Draco. Draco. Kanka ben direkt adamların üstüne hoplayamam.
Adamların ikisini hoplayacağım. Tamam.
Dur ben hoplayacağım.
Cümlelerini tamamladım.
Allahu Ekber Allah. Ah.
Oğlum direkt topu almam benim nasıl bir şans? Bak.
Kanka benim sayemde aldın.
Harbi.
Hayır. Kanka ne yaptın?
Ya oğlum ya şu eklerler nerf, nerf gelsin. Eklerler birazcık yani fazla.
Allahu Ekber. Ya şu vallahi çok. Kanki.
İklal. Uy! Vurduk.
Allahu Ekber gidiyorum. Lan oğlum bu nereden çıktı ya?
Vur lan.
Ölüyordum.
Bekle ultimi atacağım.
Kanka bana baksana, bir Godzilla'ya dönüştüm.
Harbi. Oğlum sen sınıf arkadaşıma bizden benzedin lan.
Ya of. Adamsın kanki ya.
Ya şu eklerler var ya. <laughs> Dişimi ısıracağım. Bak bir de öpücük atıyor. Şimdi ben ona öpücük atayım mı?
Lan sen kimi kimin arkadaşını şey yapıyorsun?
Kolaydı.
Öldürün şunları. Lan oğlum.
Hadi! Yes!
Kanka hiper şarjı şimdi açma.
Kanka evet.
Ölürsen de açma. Doğunca açarsın. İstiyorsan sen bana at. La.
Bak!
Ne? Oo!
Ya kanka ya şu hiper şarjımız bitmesin artık ölünce. Ya birazcık süper sen aklını kullan yemin ediyorum. Ne oldu lan?
Of. Ha, adamsın Mike.
Çık lan.
Mike ne yapıyorsun Mike? Adamı tutun.
Hadi. Oo, öldürdük. Oğlum resmen dayanışma yaşıyoruz lan.
Oha adam hiper şarj açmış oğlum.
Hayır ya. <laughs> Ekler. Ulti atacak. Ulti atıyor. Ulti atıyor.
Oha!
Hayır hayır hayır.
Hayır.
Oh!
Mike! Adamsın be Mike be.
Gel lan.
Lan o oy. Kanki çizgiden çıkardık.
Koyuyorum lan.
Çizgiden çıkardık.
Öldürdüm lan. Edgar'a bak Edgar'a. Öldür kanka.
Hayır.
Gel lan.
Kanka hiper şarjı niye açmıyorsun?
Hop. Kanka dur. Şu an.
Hiper şarj ultini aç.
Gel bekle dur. Canım.
Aha adam hiper şarjını açtı gidiyor.
Ya oğlum hayır Dynamike Dynamike Dynamike.
Hayır uzaklaş. Oo. Hayır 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 hayır.
Dynamike.
Ya.
Ya oha ya bu ne?
Ya hile ya.
Kanka ya.
Neyse.
Ulan.
Evet arkadaşlar yenildik.
Allah belanı versin lan.
Şu an biraz kötü oynuyoruz arkadaşlar. Size de şey olmasın. Neyse. Hazır ver.
Hey boo boo. What the
<laughs> Elmas kapmaca. Ben Edgar'ı alıyorum.
Kanka e, ben interneti kapatıyorum.
Ben Ed ben Edgar'ı aldım.
Hani kanka ben interneti kapatıyorum. Hani şey tamam mı?
Bu maç, evet arkadaşlar bu son maçımız.
Ben
Bu maçtan sonra videoyu kapatacağız. Ne seçtin?
Buz, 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 buz oğlum yedim onu.
Buz. Nasıl buz ya?
Lan oğlum niye? Ya of ya herkes aynı karakteri seçseydi.
Kanka buz olduysan konuşmamı. Konuşamazsın. Hareket edemezsin.
Har bastı. <laughs>
Allahu Ekber. Oha.
Adamı nasıl yok ettim?
Oğlum tek attın lan adama.
Hayır oğlum Tara yapmış. Tara öldürmüş. Dı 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 dı.
Hop. Ya sen kimsin benim arkadaşımı öldüren lan?
Harbi.
Dur ben onu... Of! Hile ya. Dur kanki ben o bazın şimdi icabından geleceğim.
Ne oldu lan?
Nerede lan o baz?
<gasps> Solladım.
Nerede? Yeter lan yeter.
Aa bu donmuyor. Bu donmadı.
Oh!
Oğlum hile bu niye donmadı?
Oh! Ölüyordum. Oğlum bu benim burada olduğumu nereden biliyor? Öldür kanki adamsın.
Yes öldürdüm. Oha! Kanka o... Kanka dur.
Alın Tara. Tara hiper şarj ultiyi bas Tara.
Öldürdüm.
Ya Tara ne yapıyorsun sen ya?
Alırım alırım. Kaç! Kaç kaç kaç!
Kaç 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 kaç. Yardır. Gel. Kuzey. Kuzey hayır.
Ben kendimi feda ederim oğlum.
Öldürün lan.
Yes.
<laughs> Sağ ol.
Kanka bu da sana can veriyor. <laughs>
Oğlum maç bitti, anlamıyor mu? Anlamıyor. <laughs>
Evet arkadaşlar, son maçımız iyi geçti.
Yehu altın bire geç.
Son son sonraki video sonraki videoyu izlemek izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Dur dur lan. Hadi.
<laughs> Destan. Evet arkadaşlar, bay bay.
Ne çıkacak?
Görüşürüz. Bitireceğim mi?
Lan.
Efsanevi mi geldi?
Hayır, efsanemi açmışım.
Ha ben de. Tamam. Kapatabilirsin.
Kaç bekle, kaç şeyim olmuş lan, bir dur. Bir bakalım. Bir bakalım. Bir bakalım. Ha tamam.
Kanka on altı.
<laughs> Daha denemleri inseydim. <laughs>
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.